Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Arkadaşlar internetten ikinci el bir telefon almıştım. Kargo bugün elime ulaştı. Paket geldi. Arkadaşımız bakalım bize doğru mu yolladı? Gerçekten aldığımız cihaz içinde mi? Açıyoruz. Yoksa bize içinden hani vardı ya hıyar.
Tablet reis.
Abi bu sarımla sanki bence iPhone 11 çıkmayacak bunun.
Hadi ya. Bıksınlar vazgeçsinler diye çok sarmışlar. Bunun paket içinde paket. Oha, sünger koymuş adam. Yatak yorgan çıkmasın içinden. Süngeri ilk defa görüyorum onun paketlemede.
Süngeri nereden buldun acaba?
Evdeki koltukların içinden süngerleri mi söktü adam kargo yapacağım diye?
Yok böyle bir paketleme.
Oha.
Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayeni benim. Kofi.
Hayatta kırılmaz. Bu denize düşse bile yaşar yani, ıslanmaz.
Su geçirmez. Hayır, bunu PTT'ye nasıl teslim ettin böyle? Biz PTT'ye adam içine bakacağım diyor, almıyor.
Nereden gelmiş? İlçeden mi?
İzmir Karşıyaka. Telefon var şimdilik içinde abi. Hayır, elimizi keseceğiz paketi açalım derken.
Değil mi? Bir şey soracağım. Şurada bir tane duvarda bir resim var.
Aha.
Ne zamandan beri dikkatimi çekiyor. Ne o?
Sanat. Burası sanat.
O bir tane telefonun arka camına yapışıktı. Ben telefonu tamir ederken atmak istemedim onu. Söktüm müşteri isterse diye. Müşteri de istemedi, kaldı orada.
Yani bir anlamı manası mı var?
Çıktı.
Aha, telefon gelmiş.
Açıldı.
Vay.
Arka camı kırık demişti arkadaş. Doğru.
iPhone 11. Severiz. E peki bu ne kadar? Kaça?
10.000 liraya aldım.
Niye bu kadar ucuz? Çaldın mı yoksa sen bunları? Doğru söyle.
10.000 lira. Çalışıyor her şeyi.
Her şey çalışıyor dedi arkadaş. Bir tek arka camı kırık dedi. 64'lük.
Tabii biz sizin elinizde bunu kontrol edeceğiz. Bu internetten alındı. Bu bizim sanal bit pazarı serimiz olabilir mesela.
Açtık. Olabilir. Ekran da değişik diye biliyorum ama orijinal değil sanırım. Yan sanayi. Ama parlaklığı kötü değil. Demek iyi bir ekran var üstünde. Şimdi kimi arkadaşlar 10.000 liraya çalışıyor.
En azından telefon çalışıyor lan.
Şarj da oluyor. Kimi arkadaşlar 10.000 liraya çok diyecek.
Pardon?
Ya çoksa daha ucuzunu bulun.
iPhone 11.
Biz de alalım oradan.
Mesela bunu aldınız diyelim. Bunun şöyle bir şey var. Arka camını değiştirmek istemiyorsan kılıf tak kullan.
Aynen öyle. Ben olsam öyle kullanırım.
Yani biz değiştiririz arka camını, şey değil de. Böyle. Şimdi bunu aldık.
Tamam.
Kontrollerini yapacağım. Kamerada çalışıyor. Kaç gündür bu kargoda şarjı çok az. Şarja taktım. Şu an şarj oluyor. E-mail'ini de kontrol ettim. E-mail kayıtlı. Hem e-mail kayıtlı mı diye kontrol etmek istedim. Hem de Türkiye cihazı mı? Hem Türkiye cihazı hem de e-mail'si kayıtlı. Hemen buradan Face ID'yi bir açayım. Başlat.
Face ID de çalışıyor ha.
Bak yüzümü gördü. Şimdi şu şarj yeri iyi oturmuyor. Orası temizlenebilir. Bataryasına bakalım bir de. Bataryası kaç dediğini hiç hatırlamıyorum. Servis 73 doğru söylemişti. Ya bunlar ufak tefek şeyler. Belki 10.000 lira çok da diyebilirsiniz.
Yo, normal ya.
Bence normal.
Bir arka kapak masrafı var, o kadar.
Yani 2000 lira gibi bir masrafı var aşağı yukarı.
Pil de belki değiştirsen olur.
Batarya ile arka kapak.
Yani.
Sesine bir bakalım. Sesi sağlam mı?
O da güzel.
Ses de güzel. Wi-Fi'leri görüyorum, ona bir bakalım.
Gördü. Kapatıp açalım. Bu şekilde eksper yapıyoruz. Wi-Fi'leri de görüyor. Kasanın durumu böyle. Şöyle kırık. Ya bura bayağı kötü bir darbe almış. Ama bunu söküp yenisini buraya montajını yaparsak tertemiz olur. 12 liraya gibi bir maliyeti olur bize.
Aşağı yukarı. O da normal. Yani iPhone 11. Bir iki adam dediği gibi çıktı. Biz açıkçası test etmek için satın almıştık. Bakalım nasıl gelecek mi gerçekten.
Yo, dürüst dürüst bir satıcıymış sağ olsun.
Zaten paketlemesinden belli. Çok güzel paketlemiş. Semih, bunun malzemesini sipariş edeceğiz. iPhone 11'in arka camını değiştireceğiz. Videosunu da koyacağız. Bugün biz telefoncuyuz ya arkadaşlar. Günlük işlerimiz var bir sürü. Bugün ne işler var? Neler var menüde?
Bugün mesela yani Apple grubundan bu var arkadaşlar. iPhone S2 diye geçiyor. Ya ben bunu niye söktüm? Biraz önce söktüm. Ya alarmı habire ötüyor. Bir dakikada bir alarm öter mi? Bataryasını yerinden çıkardım. Bunda ne yapacağız arkadaşlar? Bu da bir takipçimizin arka cam değişimi istedi. Abi buradan toz alacak, kamerama zarar gelecek diye korkuyorum dedi ki gerçekten doğru söylüyor arkadaşlar. Buradan toz almaya başladığında bu kameranın merceğine ve şu öndeki kameranın merceğine girerse mercekler temizlenmiyor. Aslında temizleniyor ama çok zor bir işlem. O yüzden bu kameralar değişmesi gerekiyor. Bunların uzun ömürlü devam etmesi için bunun değişmesi gerekli. Ben bunda niye değişmesin dedim. Bunda toz alabilecek bir yeri yok. Yani bütünlüğünü korumuş. Ama bunda bakın şu parçalar eksik.
Evet.
Ha, bunun parçası eksik demek ki ne demek biliyorsunuz mu? Bu cam önceden değişmiş. Cam önceden değişmemiş olsa bu arka cam bu parçalar düşmez.
Aynen.
Bunun gibi bütün kalır. Yeni bataryasını değiştireceğiz.
Çok soruyor arkadaşlar, yorumlarda görüyorum. Eskişehir'deyiz biz. Merkezde Tepebaşı. Konumu ben koyuyorum videonun açıklama bölümüne oralara bir yere. Oradan da iletişim sağlayabiliyorsunuz. İş yerimize gelebilirsiniz. Tabii tamir yapıyoruz bu şekilde.
Mesela hep Apple gösteriyoruz. Bir de şöyle bir cihazımız var.
Bu da Omix mi?
Omix X3. Bunun da ekran ve arka camı kırık.
Bunun kameraları komik olan telefon bu muydu?
Aa, bunun da öyle bak.
Evet.
Bak büyüklüğüne bak.
Büyük gibi görünüyor ama ufacık.
İçindeki küçüklüğe bak.
Bir gün bunu yapalım. Bütün telefonlar arasında.
Yapalım. Ya biz hep Apple tamiri çekiyoruz. Aslında böyle istiyorsanız Android de tamiri koyarız.
Ya Android de zamanında çok çektik ama Apple kadar sevilmiyorlar. Apple daha çok seviliyor nedense. Dünyada böyle ama.
Evet doğru.
iFixit'i biliyorsun. Sadece Apple gösteriyor.
Sonra yaptığımız bir bu telefon var abi.
Bu da iPhone kaç?
iPhone 11 kamerası bozuktu bunun.
Ha, bu sıvı temaslı olan.
Evet, bir arkadaşımız biraz fazla su kaçırmış. Yani çok aşırı dezenfekte kullanıyormuş cihazı temizlemek için.
Biraz fazla kolonya dökmüş.
Arka kameraya çok dökülünce kamera bozulmuş. Arka kamerayı değiştirdik bunun da. Bunu da teslim edeceğiz inşallah kendisine. Şöyle adı görünmesin. Tertemiz, harbiden dediği gibi dezenfekteyle tertemiz kullanmış.
Güzel.
Ya bunlar bizim günlük yaptığımız rutin işler arkadaşlar.
Biraz fazla titizmiş. Burada diğer tamirlerimiz de Semih'in önünde parça bekleyen açık cihazları.
Tabii mesela şunun parçasını bekliyorum. Yani şarj soketi bozuk bu Mi 2 Lite. Eski bir cihaz ama malzeme bekliyoruz. Ya da mesela burada bir cihazımız var. Suya düşmüş. Malzeme bekliyor. Buna yazılım yüklendi. Bunu kamerasını değiştirdik, test ettik. Burada var yine. Biraz önce yaşlı birinin şarjı yükselmiyor dedi.
Bu bir yaşlı teyzemizin.
Acaba onun şarj aleti mi bozuk yoksa bataryası mı taktık? Biz burada bir şarj edeceğiz. Eğer şarj yükseliyorsa yeni bir şarj aleti kendisine vereceğiz. Bu şekilde gün içerisinde burada çalışmalarımızı yapıyoruz.
Evet. Burada da bir sürü daha cihazlarımız var. Bekleyen.
Tabii bunlar yapıldı. İşte burada bak mesela var. Bu devamlı bir müşterim.
Teslim edilecek.
Yeni cihaz aldı. Bu cihazı buna aktardık.
Bu arada iş yerimizde sıfır cihaz, ikinci el cihaz satışlarımız da mevcut.
Onu ona aktardık. İşte burada tabletler var. Malzeme bekliyor. Burada yine bir sürü malzeme bekleyen cihazlar var.
Burada malzeme kutuları Semih'in bugün taktıkları.
İşte bunlar bu hafta gelip taktığımız malzemeler. Ya da önceki hafta kutuları geri iade edeceğiz.
Şimdi şuraları çok soruyorlar arkadaşlar. Şurayı geçen gün çekmiştik bir önceki videoda şu bölümü. Burada mesela spreyleri görmüşler. Sonra bu tornavidalar niye bu kadar çok? Bu sağ taraftaki kutularda neler var? Bu lamba niye böyle duruyor? Bu bant niye burada gibi şeyler sormuşlar. Arkadaşlar öyle dedi.
Ya şimdi şöyle abi. Bu lamba niye burada duruyor? Bu lamba benim eski kullandığım lamba. Bu şöyle ayarlı bir lamba. İndiriyorsun ve daha iyi ışık versin diye. Ama artık ben bunu kullanmıyorum. Buraya led döşedik. LED döşediğimiz için bunu kullanmadım. Bunu buradan sökmem gerekli. Sökmek de istemedim. Yine bazen çok ışıklı işi olduğu zaman kullanıyorum ve bu lambanın üstünde stand gibi kullanıyorum. Burada orijinal kulaklıklar var bakın. Apple'ın. Ve burada mıknatıslar var. Bu mıknatısa vidaları takıyorum arkadaşlar.
Mıknatıslandırmak için mi?
Ya vidalar kaybolmasın diye şöyle bak abi. Vidaları derli toplu dursun, kaybolmasın, hem mıknatıslansın diye. Mesela burada da yapılacak cihazlar var. Mesela bunun NFC sensörü bozuk. NFC sensörü bozuk olduğu için şarj yok değil, bu başkasının.
Ha, o da bir paketçi arkadaşımızın da. Ha değil mi? Başka mı?
Şarjda olmuyor. Paketçi arkadaşımızınki burada. Onu da yapacağız inşallah. Ya bunların hepsi malzeme geliyor gidiyor.
Şurada bir kart vardı <laughs> nerede?
Ha, benim kredi kartım. Ondan sonra bu öyle dedik. Buradaki malzemeler de bunlar değiştirdiğim bataryalar. Bunları belli bir süre atmıyorum. Bunların hepsi batarya atığına gidecek. Neden atmıyorum? Bazen arıza bataryadan olmuyor arkadaşlar. Telefonun kendisinden oluyor ya da farklı bir durum oluyor. Bunu geri müşteriye iade etmeniz gerekiyor. O yüzden belli bir süre burada bekletip sonra atık pil kutusuna atıyoruz. Buradakiler de değiştirdiğim ürünler. Bunlar değiştirdim ama bakın bunlar sağlam. Sadece dış camı kırık bunun. Üstüne tarih atıyorum. Bunları paketledikten sonra geri dönüşüm olarak yani ekranı bir şekilde kullanıyoruz bazen. Bunların içinde cihaz da var. Onlar hep test edilecek, bakılacak. Bazı şeyler de anlamsız. Mesela bu piller niye var diyeceğiniz. Bu piller test etmek için arkadaşlar. Ya da bu telefon bizim kendi şahsi telefonumuz.
Evet, bu bizim <laughs> klasik telefonumuz.
Yani içine hat takıp deniyoruz. İşte bir şeyler yapıyoruz. Bu da bizim şahsi telefonumuz. Hatta bunun kutusu şurada. Onu geçen birinden klasik olarak aldım. Sağlam, her şey çalışıyor.
Şu telefon.
Kutusu da burada.
Detaylı detaylı da incelenecek bir telefon.
Zamanının iPhone'u ya. Evet. Bir gün klasik serisi yapalım.
Tertemiz. Hatta bunun şarj aleti, data kablosu dahi duruyor. Kutusu da var. Faturası bile var. O da burada abi.
Hakikaten klasik seri 88 çift sıfırımız falan var.
Bak burada.
Çok nadir telefonlarımız var.
Kutusu da burada onun. İşte onlar test edip devam edeceğiz.
Kutu da orada.
Pardon. Benim biraz bura... Aa.
Arkadaşlar videoların aralarında artık bu tür iş yerimizi gösteriyoruz. Merak edenler çok. Meslektaşlarımız da var merak eden. Onlara da selamlar.
Ya buradaki kutular ne diye sordun. Onları da göstereyim abi. Bunların içlerinde yapmamı bekleyen cihazlar var. Mesela Note 8 var burada. 3 tane Note 8 var. Üçünden bir cihaz yapacağız. Sıvı temas olmuş ama bunlar hep bizim kendi cihazlarımız. Mesela Hiking diye bir telefon var. Hiking neymiş? Hiking A50. Buna ekran bulamadık. Müşteri de ekran bulamayınca bize verdi. Sattı daha doğrusu. Malzeme bekliyor. Ya da mesela burada lens demişiz. Bu eski S3, S4 telefonların camları.
Eskiden cam takıyorduk ya reçineyle.
Bunların camları reçineli camlar. Ya da mesela başka
Tabi artık onlar kullanılmayan ürünler ama öyle elimizde kalmış.
başka bulalım. Bak burada flexler var. Bunlar hep çıkma flexler. Bunlar bir işe yaramıyor gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bazen telefon düşüyor, kafası bulun, yani şu FPC flex'i bulunmuyor. Buradan söküp takıyoruz. Bunlar bu şekilde malzemeler var. Burada şey var. Şöyle mengeneler. Böyle mengene. Böyle malzemeler var. Bunların hepsi kullanılan malzemeler arkadaşlar. İşte burada mesela bataryayı şarj etmek için ünite.
Geri kalanına da öbür videoda.
İşte tornavida falan filan. Çift taraflı bant. Başka merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazarsanız cevaplarız.
Yorumlara bekleriz.
Bu şekilde bir video oldu. Aslında doğaçlama oldu. Sadece bu cihazı çekip sanal bit pazarından kutu açılımı gibi yaptık. Ama buraya evrildi. Şarjı da çok iyi abi. %18 oldu. %1'di. %18'e de çıktı. Gayet güzel. Ben sağ olsun arkadaşlar.
Cihazdan en azından cihaz sağlam çıktı ve cihaz da çıktı.
Adı neydi arkadaşım? Melih.
Melih'e teşekkürler.
Teşekkürler Melih.
İzlerse bizi selamlar.
İzliyor mu bilmiyoruz. Selamlar.
İzliyordur bence.
Olmadı. Melih'e yazarız. Böyle böyle YouTube'da çektim ben senin videonu derim.
Aynen.
Konuşuruz.
Dürüst satıcı, bir de puanlama yaparız.
Evet. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.